Arkadaşlar, sürpriz konuyum.
Ya ben geliyorum, bekle.
Ada geliyor Aybüke.
Sen benim sürpriz konuğumsun. Arkadaşlar. Şimdi bunun ikinci serisini oynuyoruz. Hatırladığınız gibi en son bizim bu karakteri almıştık. Şimdi hemen çok uzatmadan geçelim.
Geçelim diyorsun.
Ama ilk önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Mayın.
Hadi o zaman başlayalım. Pıçıu.
Enes'in Bayındır'a yolculuk videosunu, shorts videosunu da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Bugün Bayındır'a geldiler. Yarın, bu arada yarın benim gösteri videomu da sakın unutmayın. Gösteri videom da var. Enes ben geldiğimde zaten İrem geldi diyecek size. Ama ben unutursa diye söylüyorum. Benim üstümde küçük bir yelek ve üstümde sadece benim yapacağımız gösteride ben bizim öğretmen konuşmaya gelecek falan.
Allah ya. Vereyim mi?
Yok.
Vermeyeceğim.
Benim üstümde mor bir kıyafet olacak. Bizim öğretmen konuştuktan sonra ben konuşacağım. Şey, hanımefendiler bir hafta önce Eskişehir'deydim falan diyeceğim. Siz de o zaman anlayabilirsiniz bizim geldiğimizi. Benim geldiğimi.
Arkadaşlar ben size İrem konuşuyor falan derim zaten.
Evet. Bak biri diyecek ki yanıma gelecek, böyle el uzatıp gösterecek. Sözü Halide Hanım'a veriyorum dediği an anlayabilirsiniz benim olduğumu.
Tamam.
Ver ben ne oynayacağım?
Ha, sıra sende.
<laughs> Ben bu oyunlarda hiç iyi değilim. Tom'un diğer serisinde iyiyim ama bu dinozorla hiç iyi değilim.
İrem senin öğretmen o konuşuyor, ismini söylüyor mu?
Yok, öğretmen değil, bir tane arkadaş söylüyor. Ama öğretmenimiz de konuşacak. Ama okul öğretmenim değil, kurs öğretmenim tabii ki. Ben yine şöyle geleyim de. Okane kaseke. Diva da vasta. Okane kaseke.
Çık oradan çık.
Şivasta. Bağırma ama.
Bağırmıyorum. Araba sesi çıkarıyor.
Çık oradan çık diyor. Ne yapayım ya?
Araba.
Ben bu oyunu hiç hatırlamıyorum.
Sen boynu hatırlaman lazım. Net %100. Hatta ben...
Diğer oyuna girelim ya. Yine bu altın tomuna girelim ama diğer oyuna girelim.
Tamam arkadaşlar.
Ne oldu Aybüke?
Arada görüşürüz. Şu an İrem'in istediği Tom'a girdik. İrem'in istediği Tom bu.
Bu mu? Gel gösterelim, gel. Gel.
Ben en son hangisini? Ben en son Ginger almıştım.
Aybüke bu kim? Kim bu?
Ginger.
Ben o. Ben. Benim o. Ben. Kim o?
Şimdi şurada şunları.
Adı değil, ben. Ben.
Şimdi hemen uzatmadan başlayalım. Koş koş. Arkadaşlar şunu ben gıcık oluyorum şu tarafına. Çok gıcıktır burası kesin de. Yani burayı
Aa, şimdi hatırladım.
neyi hatırladım?
Bu kısmını hatırlıyorum. Hatta böyle helikopter geliyordu falan.
Evet, onlar geldi ama sen görmedin.
No.
Değil mi arkadaşlar?
Evet. Normal serisinde de vardı ama nadir çıkıyordu. Sonra gelmediği için bize Tom'u araştırmıştık oyununu. Sonra bu oyunu bulmuştuk değil mi?
Evet.
Şimdi hatırladım. Araştırdık Tom'un yeni oyununu. Ondan sonra bulduk bu oyunu. Demek ki buna gelmiş demiştik. Eskiden çok iyi oynadım. Şimdi hiç oynayamıyorum. Eskiden şeyim vardı.
Eskiden profesyoneliydi. Ben diyordum ki ona İrem ne zaman sıra bana geçecek diye sıkıntım çıkıyordu.
Evet. O sıkıntı bana geçti.
Evet, o sıkıntı artık İrem'e geçti. Aa, şimdi niyeyse.
Sen normal oyununu mu geçtin?
Ha.
Ben de diyorum ne oluyor, dinozorlar çağı mı bu diyorum ya.
Sen dedin ya derine geç dedin.
Evet, ben Aybüke'yle oynarken geçmiş. Reklamı izlettiğimiz için pardon ama reklamın ne zaman geleceğini bilmediğimiz için. Max diyorum, Max.
Aç şunu aç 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 aç. Şimdi aç.
Şimdi aç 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 aç. Oo güzel güzel. Güzel.
Oy!
Aç diyelim. Aç. Hı. Go
İstersen yarış da yapabilirsin.
Hemen
6'ya bas. O şeyi bitir, 6'ya bas.
puan çarpımı. Şuna da basayım mı? Yapalım.
At, ondan da 2 tane bas. 2 tane ondan bas. Bir tane daha bas.
Yeah, çok güzel. Bitti mi o?
Bitti.
Tamam, başka bir tane. Bunlar bitecek. Şunu alalım, şunu verelim mi?
3 tane ver.
Ama paramına yetiyor da. Tamam, bu kadar paramız yetiyor. Tamam. Bu kadar oldu. Gidelim mi?
Gidelim.
Ben karakter değiştirmek istiyorum.
Değiştirme değiştirme.
Ama ben oynayacağım ya şimdi. Aa, Angela açık. Angela açık değil mi?
Açık.
He, ben Angela gitti sandım. Ben Angela oynuyorum ya şu an.
Ya bu.
Bu taraflar zor.
Evet, ben bunlarda hiç iyi değilim. Enes geçer misin? Ama yine bana ver diyordum. Sen vermeyeceğim dediğinde ey tamam hadi öyle olsun diyordum. Sonra şey oluyordu ama. Ama diğer turda vereceksin diyordum, yine vermedim. Bazen veriyordum tabii.
<laughs>
Lan ne yaptın? <laughs> Efendim.
Ben gene kaybediyorsun.
Al oyna.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu telefonu bana verdi. Bu tünele girdim. Ya yine bir Ginger'ın dünyasına girdim. Ben olacağını bilseydim girmezdim. Evet arkadaşlar, şu an biz çok güvendeyiz. Şu an bayağı bir güvendeyiz. Kaskımız şu an güvensizlikten çıktık. Yani güvenlikten çıktık.
Arkaya aldım, yanlış anladım sonra.
Lan!
Sonra ne yapıyordu, geri koydum. Bu duvardaydı.
Ne yapayım?
Duvar kirliydi.
Duvar gelirse ne yapayım?
Bu ne lan, şöyle atamıyor muyum? Dün Efa Tubare. <laughs> Hırsız var. Ben bunu konuşturacağım, tamam mı?
Ha, ben de hırsızı konuşuyorum.
Sen görürsün, seni yakalayacağım. Ah.
Anca rüyanda görürsün.
Ya Tom neredesin? Ha, alo Tom.
Benim işim çıktı da.
Ya ben hırsızın peşindeyim ya.
Tamam, ben de hemen yan taraftayım, geliyorum.
İyi peki.
Yan taraftayım ben. İkimiz hırsızı yakalamaya çıktık baş.
O zaman bunlar ikiz, bak dikkat edelim. Çok pis gözüküyorlar. Çok değişikler.
Evet, hırsızı yakalamamız lazım.
Ya Kaçtı, benimki ortalıkta yok.
Benimki de yok.
Bak bu ikizler işbirliği yapıyorsa ya bizi oyalamaya çalışıyorsa?
Bilmiyorum ki. Çok gizli bir tünele girdim ben.
Ciddi misin ya? Orası yolu uzatıyor. Onlar bizi kandırmaya çalışıyor.
Aa, seni gördüm.
Arkamda mısın hemen?
Hemen arkandayım.
O zaman biz aynı hırsızı yakalamaya çalışıyoruz.
Evet.
Ah, kafama vurdum ya, çok acıyor.
Hemen sağlık ekiplerini alıyorum.
Ama yok yok, gerek yok.
Geçti mi?
Geçti sayılır.
Uçağa bindin, kafana buz koymuş gibi. Nasıl, iyi geldi mi?
Ya serin serin iyi geliyor işte. Hırsızı gördüm tam önümde. Ah! Ya kaçtı yine. Ama altın döküyor.
Altın döküyor. O altınları sana geriden sahibine vereceğiz değil mi biz?
Ya bilmiyorum, biz mi alsak, sahibini nereden bulacağız? Koskocaman Tom şehri.
Bence vermeyelim. Bizim olsun o paralar. Biz de hırsız gibi oluruz ama.
Aslında ben olsam verirdim ama yani sahibini nereden bulacağız?
Hakikaten ben de olsam verirdim ama sahibini bulamayız yani, imkansız. İmkansız. Sonu görebiliyor. Fabrikaya girdim. Yakala onu, yakala yakala yakala. İrem yakala onu.
Ay ben nasıl yakalayayım hiç bilmem. Ben burada hiç iyi değilim.
Panik yapma, zıpla zıpla.
Ben burada hiç iyi değilim. Ben burada hiç iyi değilim. Oh dedim işte, hiç iyi değilim. Eyvah.
İrem birazdan bitiyor. Hemen bitecek şimdi. Şimdi bitiyor İrem.
Ciddi misin bak?
Şimdi bitiyor. Şimdi bitiyor. Şimdi bitiyor. Şimdi bitiyor.
Ne zaman şimdi diyorsun?
Sakın ölme. Sakın ölme. Hemen arkandayım. Heh, vur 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 vur. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Aha da ulaştı.
3 yıldızı aldık. 2 elmas verdi onun karşılığında.
Oh.
Böyle ben basmasaydım var ya, ben de bastım.
Arkadaşlar devam. Ben hırsızın bir canını götürdüm.
Evet, şu an kuru saç.
<laughs> Çok kolay oldu bence.
Bence de. <laughs> Girme, yolu düzeltir sonra.
Girmeyeceğim. Sen girdin mi peki?
Yok. Allah. İyi misin?
Reklam hakkımız var.
Neden?
O kadar emeğimiz var ya.
Neden?
Oynadığımız için.
Neden?
Video çekmek için oynadım.
Neden?
Kanalımız var çünkü.
Neden?
Ana gözünde.
<laughs>
Ya bu ne?
Hadi reklama atla. Atlasana.
Saniyesi var.
3, 2, 1, 0, 0.
Ayağımı bırak. Ya nereye girdim ya? Veremiyorum.
Verme zaten.
Ya of, bir ipucu almıştım ya. Çok güzeldi. Ya o devam ediyor değil mi kaldığı canından?
Edemiyorum.
Ya. Başka oyuna girelim mi? Bir şey, ben bugün iyi oynadım he.
Evet, bugün her zamankinden daha iyiydi. Gol attım. Reklamda bile kazanmam.
Bırak hayat. İstediğini yapabilirsin şu an. Bas paranı gel. Bas paranı bas.
Tam burası bitti. Burayı da halledebilirim. Evimiz tamamlandı. Yeni karakter gelecek. Yeni karakter gelecek. Hangi karakter geldi? Başarının kilidi açıldı diyor.
Ben açıldı. Ben.
Ben. Seçtim, aldım bunu. Seçildi dedi. Yes!
Bunda da tuğla kullansana birazcık.
Tuğla tamam. Bunda da hemen tuğla kullan.
Yarışa geçsene. Yarış ya. Uzun zamandır yarış yok. Yarış yap.
Tamam, hemen yarış yapalım.
Hızlı koşuya bassan iki tane.
Hızlı koşuya basalım çünkü birinci olmamız lazım.
Aa bak. Filistinli var bir tane.
Evet, bir tane Filistinli.
Hızlı gücünü kullanabilirsin diyor.
Ama daha şimdi kullanmayacağım. Bak karşımda hiç kimse yok şu an.
Doğru.
Gerek ihtiyaç halinde kullanacağım ben onu.
Ama bir yere çarparsan kesinlikle gidiyor. Sıfırlanıyor haberin olsun.
Evet. O yüzden bir yere çarpmaya dikkat edeceğim. Ay, çarpmamaya dikkat edeceğim. Çarpmaya dikkat edeceğim dedim.
Çarpma. Bu arada bu yıl çarpmaya geçeceksiniz.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Lan.
Hayır!
Hayır be. Üçüncü oldum.
Dedim sana o sırada kullan diye.
Of.
Ne bir daha ben de yapıyorum ben de.
Al.
<sighs>
Gıcık etti beni ya.
Lamalar tükürüyorlar.
<laughs>
Adamı da tükürerek. Kim var ayağımın dibinde? O da varmış ayağımın dibinde. Gitti şimdi dibinde. Mustafa Ali Enes ne be?
Mustafa Ali. Evet, Mustafa Ali Enes. Arkadaşlar Mustafa Ali'yi biliyorsunuz. Ondan en sevdiğim arkadaşım olduğu için benim en sevdiğim arkadaşım olduğu için Mustafa Ali Enes koydum.
Hayır.
Hayır.
Ben şimdi geçeceğim onu. Görür onlar günü. Ya ama ben böyle yapıyorum, algılamıyor ki.
Bugün onların günü. Bugün bizim günümüz değilmiş İremciğim. Bas hıza. Bas hıza, bas bas bas. Lan ne yaptın?
Ya zıplıyorum, zıplamıyor.
Onlar şimdi kazandı.
Kazandılar ki artık.
İmkan yok. İmkan yok.
Ya. Üçüncü oldum.
Ben de üçüncü oldum. Bugün şansımız yok mu?
Bende şans yok arkadaş. Konuşan ben oynayalım mı bir?
Konuşan ben. Konuşan ben yok ki bende.
Yükle.
Konuşan Tom var.
Konuşuyorum ben, bak bir yüklesene.
Bu da konuşuyor. Konuşuyor bu.
Ama bak şey diyeceğim. Konuşan Bella ile ayrıldın mı diye bir sorsana.
Yok.
Ama
Ya yine sonra yapalım onu.
ben bunu çok seviyorum. Bu oyunun bu tarafını çok seviyorum ben.
Ben de.
Hatırlıyor musun? Küçükken bu oyunu oynadık mı? Evet ben oynarsam. Evet ben. Bulamadın mı bana? Bulamadım da tamam mı? Buldum. Aşağıda. Aşağıda. Yok değilmiş. Aşağıda sandım. Aşağıda. Aşağıda. Kum tarafında, kum tarafında. Kum tarafında, kum taraf yok. Hala kum tarafında. Gidince buluşun.
Yukarıdan geldi ses, yukarı taraflardan.
Kum tarafında. Sen ne güzel şey yapıyorsun.
Söylüyorum demek.
Tahmin ediyorum, ben söyleyemiyorum.
<laughs> Merak etme.
Aşağıda. Bak işte. Bak işte.
Kum tarafında da dedik. Kum tarafı aşağı oluyor. Kumu gördüğün her taraf.
Kum tarafında. Bu sefer kum tarafında. Bu sefer kum. Yes be.
Bu sefer yukarı tarafta. <laughs> Ben nasıl biliyorum? Bilmiyorum. Ha, bozuldu.
Ana. Bu kadar kullanırsak tabi bozulur.
14 kere bulmuşsun ki. Video bitsin mi burada?
Bir dakika dur, şuradan bir şeyler bakacağım.
Ücretsiz dondurma.
Ücretsiz. Bunu Tom'u bir yedireceğim var ya. Onu Tom'a bir yedireceğim. Şunu bir dene. Tom'umu korsan yapmak istiyorum.
Tom korsanı istiyorsun. Kafasındakini de değiştiriyor. Çok kötü duruyor. Korsan gibi durmuyor.
Korsan olarak bir şey bulacağım burada.
Aa, kral yapsana Tom'u, kral.
Dur, şövalye de yapabilirim.
Aa, evet, şövalye. Bu. Buna.
Bak.
Ha, şövalye yapalım o zaman. Parası da çok fazla var.
Bir dakika, kral da yapabilirim. Yapayım mı?
Ama reklam istiyor onun için.
Olsun, yapayım mı?
Ay.
Göz rengini de değiştireyim o zaman.
Tamam.
Göz rengimiz
Krala ne yakışır böyle yeşilimsi mavimsi bir şey yakışır.
nasıl?
Yok ya, kralımsı uymuyor. Mavi olur ya da yeşil olur ya benim için.
Nasıl?
Bence mavi mi yeşil mi ya? Bence mavi tam kral rengi gibi.
Açık mavi. Nasıl?
Güzel.
Bu?
Bu çok şeyimsi, robotumsu.
Bu nasıl?
Güzel. Bu tam.
Tamam. Şimdi kafasındaki şeyi kaldıralım. Kral mı yapayım, şövalye mi yapayım, yoksa bunu mu yapayım?
Kral, kral, kral. Bence kral. Kral yaptık o kadar. Ama kral, kral.
Ya bu da mı güzel ya?
Bence kral ya.
Tamam hadi kral yapıyorum, son kararımı. Ya şövalye daha fazla yakışır ya.
Ama ya.
Ya bir kafam gidiyor ya.
Bence kral yap.
Şövalye.
Sen çünkü kralsın. Kendini yap.
<laughs>
Nasıl da gaza getiriyormuş.
Ne?
<laughs> Nasıl da gaza getiriyormuş. <laughs> Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Koş anam koş. Koş.
Ben geldiğimde kral hazır olsun.
Tamam hazır olur sen koş.
Kıyafeti beraber seçelim, tamam mı?
Arkadaşlar.
Merhaba.
Evet.
Merhaba abi.
Arkadaşlar şimdi bize onunla birkaç fotoğraf çekilelim. Birkaç fotoğraf çekilelim. İlk önce şunu yapalım. Hemen İrem gelmeden yapmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hemen şöyle yapalım. Hemen şöyle de yapabiliriz. Zınk. Sen şunu al. Dınk. Kralı hazır. Benim kralım. Allah. Tom delirdi. Kral.
Kıyafeti ben seçeyim. Neden biliyor musun?
Fotoğraf çekileyim.
Dur, çek ayağını, oturamıyor. Efendim aşkım.
Bir iki fotoğraf çekileyim şununla.
Ada gelmiyor mu? Geldi aşkım, o da geldi.
Çok kötü bu.
Başla.
Başla. Abi benimkisi daha güzel. Bana verin. Oyunuzu bana verin. Oyunuzu bana verin ha. Aferin size.
İn bakayım Aybike de senden görüp yapıyor bak.
Yeah!
Dedim sana kral daha iyi diye. Ben şimdi kralın her şeyini ayarlayabilir miyim lütfen?
Şöyle bir iki fotoğraf çekileyim dur.
Neden hep aynı fotoğrafı çekiyorum?
Ya bak işte. Yarısını sileceğim. Ama silmeyeceğim. İki tane fotoğrafım var.
Sadece mi?
Ben kıyafeti seçebilir miyim? Ne olur zaten şöyle.
Ne kıyafeti seçeceğim?
Kral kıyafeti. Biliyorum nasıl olur.
Seç. Seç.
Bak bu oluyor krala. Sonra. Nerede la? Kral vardı burada, ben biliyorum. Kravatlı bir şey. Ha bak bu kral için.
Al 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 al.
Dur bakayım.
Al al.
Aldım. Bak altta da kral elbisesi yazıyordu, gördün mü?
Evet.
Abla işi biliyor. Ben ablayım, her şeyi bilirim.
Annemin odasını açamadım.
Deden?
Çünkü uyuyacağım orada.
Olmaz.
Kaplumbağa deden.
Ama annem dedi.
Bak kral elbisesi.
Annem dedi.
Evet. Kral gözlüğü var mı acaba?
Aa, bak.
Tamam bekle.
Benim ucum.
Tamam bekle dedim.
Kral gözlüğü. Yok yok yok.
Yok.
Tamam.
Seçme nasıl yapılır?
Şimdi dur, kral gözleri de yazıyor mu? Dur bakayım.
Aa evet. Kahverengi kedi yokmuş.
Kedi gözü. Kedi gözü diyor. Bu şey diyeyim bak. İnan bana ki çok yakışır.
Oo, kedi gözleri tamam. Kabul.
Hem bu da kedi.
Evet. Ay. Ama gözündekini de çıkar ya. Böyle kral mı olur mu?
Tamam. Gözündekileri kaldıra bas. Nasıl?
Güzel de sanki bir şey eksik gibi.
Verin artık.
Yok güzel.
Yayın ben gerçekten ben de bu yayı uyuyu.
Ten rengi biraz değişik gibi.
Ten rengini nasıl yapalım?
Tamam.
Ama ışığı kapatacağım Aybüke gelir sonra.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın.
Nasıl olmaz gelsin baba.
Durun. Yorumlara yazın. Durun bir saniye. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şarjım bitiyor. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Bugünlük bu kadarlık oldu. Sizi seviyoruz. Bay bay.